Bu parçanın yazarının sanatçılardan beklediği aşağıdakilerden hangisidir? Tanzimattan sonra yurt dışına giden kişiler neyle gittilerse onunla dönmüşler, üstüne bir şey koyamamışlardır. Bitmiş devrini tamamlamış akımlara bakarak gelmişler. O gün orada yapılan sanatla alakaları olmamıştır. Olabilir miydi? O ayrı bir mesele. Ama bu durum bize sanat alanında büyük bir problem getirmiştir. Zamanın gerisinde olmak, zamanın gerisinde kalan sanat ölü sanattır diyor. Arkadaşlar diyor ki yani Avrupa'ya gidenler, değil mi? Yurt dışına gidenler, yani Avrupa'ya gidenler oradaki güncel sanatları alamamış. Yani biz evet onlardan etkilenmişiz ama onlar orada bitmiş sanatları almışlar. Oradaki güncel sanatları alamamışlardır diyor. Şimdi baktığımızda çağdaş gelişmelerin gerisinde kalmamak. Bu doğru arkadaşlar. Cevabım A şıkkı. Neden? Sanatçılardan beklediği ne? Yani yurt dışına gittiyseniz çağdaş, modern sanatları alın. Onu alamadığınız gibi onların gerisinde kalmış olduk değil mi? Zamanın gerisinde kalan sanat da nedir? Gördüğünüz gibi ölü sanattır diyor. Yani şu ifade bizi A şıkkına götürüyor. Yenilikçi değil gerçekçi olmak, hayır. Yabancı sanatçılara benzemekten kaçınmak, hayır, onlara benzeyin diyor. Ama çağdaş şeyleri alın, güncel konuları alın diyor. Orada ölmüş bitmiş sanatları alıp da gelmeyin diyor. Yeni sanatçılara yol göstermek değil arkadaşlar. Özgürlüğü değil yararlı olmayı amaçlamak. Bunu da eliyoruz. Cevabım A şıkkı. Yazarı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Ben zor sanatın tutkunu bir adamım. Benim tüm hayatım en zor problem ve kavramlarla uğraşmakla geçti. Elbette ki yaptığım çalışmanın düzeyi var ama halkın anlayamayacağı terimlerle konuşmaktan kaçınmam gerektiğini biliyorum. Bir doktor veya bilim adamı, ekonomist size bilimin, tıbbın, ekonominin gerçeklerini anlayacağınız şekilde anlatmakla da mükelleftir. Bunu yapan bilim adamları da var. Paul Krugman Nobel almıştır fakat New York Times'ta köşe yazısı yazar ve ekonomik meseleleri anlatır. Sıradan okuyucu da onu anlardı. Ben bunu sanat eleştirisi alanında yapmaya çalışıyorum diyor arkadaşlar. Neyden bahsediyor? Yani aslında sade dille yazılması gerektiğini söylüyor değil mi? Yani nasıl bir amacı var bu adamın? Halk tarafından anlaşılmak istiyor. Açık bir dille yazmak istiyor. Bakalım, kendisini bir bilim adamı olarak görmemektedir. Bu yanlış. Toplum tarafından anlaşılmama kaygısı var. Bu doğru arkadaşlar. Çünkü diyor ki gördüğünüz gibi yani toplumun sizi anlaması gerekiyor. Dolayısıyla dilinizin sade olması gerekiyor. Bundan bahsetmiş. Büyük sanatçıların anlaşılmayan kişiler olduğuna inanır. Hayır. Tam tersi, yani büyük sanatçılar Paul Krugman bile diyor. Ne yapmıştır? Nobel almış fakat yine de diyor yazdığı meseleleri okuyucu çok rahat anlıyor. Bu yüzden C şıkkı değil. Paul Krugman'la aynı alanda eser vermektedir. Bundan da bahsetmiyor. Okuyucunun bilimsel eserlere ilgisini yetersiz bulmaktadır. Değil. Cevabımız Bursa.
Bu parçanın konusu aşağıdakilerden hangisidir? Konuyu bulmak için arkadaşlar şu soruyu sormamız gerekiyor. Ne anlatıyor sorusunu yönelttiğimizde konuyu yani içeriği bulmuş oluruz. Kültürün meydana çıkmasında bütün insanların payı vardır. Kültür ve medeniyetlerin ileri ve güçlü olduğu ülkeler sosyal ve kültürel temaslara açık ülkelerdir. Sosyal ve kültürel temaslara açık olmayan ülkeler gelişememişlerdir. 15. asırdan sonra keşfedilen bazı adalarda yaşayan insan gruplarının hepsinin seviyelerine uygun bir kültüre sahip oldukları görülmüştür. Fakat dış dünyaya kapalı olarak oluşturulan bu kültürler başka kültürlerle temas edemedikleri için bir düzeye tutsak kalmıştır diyor arkadaşlar. Yani sosyal ve kültürel temaslara açık olan ülkelerin geliştiğini söylüyor arkadaşlar. Burada öznemiz yani üzerinde durulan şey nedir? Sosyal ve kültürel temaslara açık olması. Buna açık olmayan ülkeler gelişmemişlerdir ve 15. asırdan sonra adalarda yaşayan bazı insanların seviyelerine uygun bir kültüre sahip oldukları görülmüş. Fakat dış dünyaya kapalı oluşturulan bu kültürler başka kültürlerle temas etmediği için yani sosyalleşmediği için kendi düzeyine tutsak kalmıştır diyor. Bakalım şimdi sosyal ve kültürel ilişkilerin kültürel gelişme üzerindeki etkisi konumuz bu arkadaşlar. Ne anlatıyormuş? Sosyal ve kültürel temasların yani ilişkilerin ülkelerin gelişmişliğini göstermesi yani gelişme üzerindeki etkisi. Cevabım A şıkkı. Kültürü meydana getiren unsurlar? Hayır. Kültürel yönden gelişen toplumların bugünkü durumu? Hayır. Kültürel gelişmenin günümüzde hangi aşamada olduğu? Bunu da söylemiyor. Kültürel donanımın birey ve toplum ilişkisi üzerindeki etkisi. Yani hepsi ucundan paragrafta var ama ana konu sosyal ve kültürel ilişkinin kültürel gelişme üzerindeki etkisidir. Bu yüzden cevabımız A şıkkı. Bu parçada Türklerin Anadolu'ya yerleşmeleriyle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Oluşturdukları kurumlara, yerleşme mekanlarına, oluşturdukları toplumsal kesimlere, şehir yönetimlerine, yerleşme zamanlarına. Türkler Anadolu'ya geldikten sonra köyler ve kasabalar kurarak yerleşik hayata geçmeye başladılar. Bu arada Bizans'a ait boşalan şehirlere de yerleştiler. Eski şehirlere yerleşen ve gittikçe sayıları artan Türkler şehirlerin Hristiyan halkı arasına karışmadılar. Türkler şehirlere yerleşir yerleşmez kendi mahallelerini kurarak buralarda cami, tekke gibi sosyal kurumlar oluşturdular. Şehirler büyüklüğüne göre melik, subaşı veya subaşı naibi tarafından idare edilirdi. Şehirlerde tahsildarlar, askerler, kale erleri, bölük zabitleri gibi görevliler bulunurdu.
Şehirde yaşayan halkın en itibarlı sınıfın oluşturduğu bu görevlilere ehli örf denilmekteydi. Şehrin diğer bir grubunu din ve bilim adamları meydana getirirdi. Bu sınıf şeyhler, müderrisler, kadılar, nakipler, imamlar, hatipler, müezzinler ve medrese öğrencileri ile yazar ve şairlerden oluşuyordu diyor arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz oluşturdukları kurumlara cami, tekke gibi sosyal kurumlar oluşturdular diyor. Bu yüzden A şıkkını eledik. Yerleşme mekanlarına baktığımızda arkadaşlar köylere, kasabalara ve şehirlere yerleşmişlerdir. Bursa şıkkında eliyoruz. Oluşturdukları toplumsal kesimlere şehirlerde diyor tahsildarlar, askerler, kale erleri, bölük zabitleri gibi görevliler bulunurdu diyor. Ondan sonra bu sınıflardan bahsetti gördüğünüz gibi halkın en itibarlı sınıfını oluşturan bu görevliler diyor. Ehli örf denilmekteydi bunlara. Sonra işte bu sınıflarda şeyhler, müderrisler, kadılar, nakipler, imamlar, hatipler diye devam etmiş. Yani oluşturdukları toplumsal kesim de var. Bunu da eliyoruz. Şehir yönetimlerine bakalım. Şehirler büyüklüğüne göre melik, subaşı veya subaşı naibi tarafından idare edilirdi diyor. Melik, subaşı ve subaşı naibi. Dolayısıyla bu ifade de bize Denizli şıkkını verir. Yerleşme zamanları ile ilgili bir şey yok. Cevabım E şıkkı. Bu parçanın konusu aşağıdakilerden hangisidir? Tiyatro eseri diğer türler gibi değildir. Diğer edebi eserler okunmak için yazılmışken tiyatro eseri sahnede seyirci önünde oynansın diye yazılmıştır. Değer ölçülerini izleyenin kanaat ve anlayışlarından alır. Göze görünür bir karaktere sahip olması canlı olarak meydana geliş niteliğiyle toplum psikolojisine seslenir. Edebiyatın diğer türleri bireysel olarak okuyucuya seslenirken, daha doğrusu okuyucu onlarla tek başına yüzleşirken tiyatro eseri izleyiciyle topluluk halinde yüzleşir. Bu da izleyicinin eser oynanırken birbirini etkilemesi ve eser hakkında bir ortak yoruma varmasını sağlar. Arkadaşlar ne yaptı? Temamız ne burada? Tiyatro değil mi? Tiyatronun diğer türlerden farkına değinmedi mi? Diğer türlerden, diğer edebi eserlerden farkı. Dolayısıyla bu şekliyle baktığımızda aslında tiyatronun diğer türlere göre farklı yanlarından bahsetti. Evet, zaten direkt yazdığımız şey A şıkkında var. Cevabım A şıkkı. Tiyatronun diğer türlerden üstünlüğü değil arkadaşlar. Farkı. Fark ve üstünlük farklı şeyler. Tiyatro eserinin izleyici üzerindeki etkisi hayır. Tiyatro eseri oluşturmanın zorluğu hayır. Tiyatro eserinin edebiyattaki yeri hayır. Küçük de olsa yer alsa bile asıl konu A şıkkıdır. Tiyatro eserinin diğer türlerden farkı, cevabımız A.
Bu parçanın yazarının anlatmak istediği aşağıdakilerden hangisidir? Gençleri ve çocukları zararlı sitelerden uzak tutmalı ama kaş yaparken göz çıkarmamalı. Düzenleme genel bir sansüre kaymamalı. Bu ülke artık yeni bir ülke. Bu yüzyıl artık yeni bir yüzyıl. Bu gençlik artık yepyeni bir gençlik. Kitaplara, yazıya, sanata, mizaha, kendimize gülebilmeye, birbirimizi eleştirebilmeye, tabusuz düşünebilmeye, farklılıklara, kamusal alanda konuşabilmeye, kendimiz gibi düşünmeyenlere özgürlük sağlamak zorundayız. Tamam, gayet güzel. Şimdi şıklara bakıyoruz. İnternet sitelerine yönelik hiçbir sınırlama olmamalı. Hayır arkadaşlar, zararlı sitelerden uzak tutulmalı. Dolayısıyla A şıkkını bulamayız, söyleyemeyiz. A şıkkını ne yaptık? Eledik. İnternet sitelerine yönelik sınırlamaların hiçbir yararı yok. Bunu da söylemiyor. Yararı var ya da yok. Bununla alakalı da bir şey yok. Dolayısıyla Bursa şıkkını da eliyoruz. İnternet sitelerine yönelik tedbir yaygın bir sansüre dönüşmemeli. Cevabımız C şıkkı. Neden? Çünkü şunu söylüyor arkadaşlar. Düzenleme olmalı, zararlı sitelerden uzak durulmalı ama diyor bu düzenleme genel bir sansüre kaymamalı. Çünkü artık yeni bir ülke, yeni bir gençlik, yeni bir yüzyıl diyor. Ondan sonra bu yüzden yani biz bu kadarını ne yapamayız, bu kadar baskılamamalıyız demek istiyor. İnternet sitelerine yönelik tedbirler yaygın bir sansüre dönüşmemeli. Evet, tedbir önemli. Zararlı siteleri ne yapacağız? Kapatacağız. Gençleri ve çocukları uzak tutacağız ama bu bir sansür boyutuna varırsa olmaz. Çünkü yeni bir ülke, yeni bir gençlik, yeni bir yüzyıl diye devam etti. Cevabımız C şıkkı. İnternet siteleri gençlerin düşüncelerini olumsuz etkilemez. Böyle bir şey söylemediği için Denizli'yi eliyoruz. İnternet siteleri gençleri ve çocukları eğitmek için kullanılmalı. Yani eğitmek için kullanılmalı ya da kullanılmamalı gibi bir şey yok. Bunu da eliyoruz. Cevabım C şıkkı. Bu parçanın yazarının vurgulamak istediği aşağıdakilerden hangisidir? Klasik Türk müziğini dinleme konusunda dil bir engel ama bu müzik için her zaman geçerli bir itiraz değil. Batı müziğinin birçok parçasını dinliyoruz. Metni anlayabiliyor muyuz? Onlarda müzik anlamın önüne geçiyor. Hem bir yabancı dili öğrenmek için çaba harcıyorsunuz, emek veriyorsunuz. O zaman bu besteleri anlamak için de çaba harcayın, sözlüklere bakın. Sözlüğe bakma zahmetine değer bir müzik ve sözlerdir bunlar. Müziğe emek vermekten aciz bir dinleyici hiçbir zaman müzik zevkini yükseltemez, iyi bir dinleyici olamaz. Gittikçe zevki de irtifa kaybeder. Şunu söylüyor arkadaşlar. Yabancılarda diyor müzik anlamın önüne geçmekte ama biz anlamını bilmediğimiz şeyi dinliyoruz diyor. Çünkü yabancılar için bu böyle. Fakat klasik Türk müziğine gelince dinlemiyoruz diyor. Neden? Anlamını bilmediğimiz için. Bu yüzden diyor bir zahmet sözlüklere bakın, değil mi? Sözlüklere bakın diyor. Çünkü sözlüğe bakma zahmetine değer bir müzik ve sözlerdir bunlar diyor. Yani dilini anlamamak o müziği dinlemenize engel olmasın diyor kısaca.
A şıkkına bakıyoruz. Dildeki değişimin Türk sanat müziğini dinleme konusunda engel oluşturmaması gerektiği. Cevabım kesinlikle A şıkkı. Klasik Türk müziğinin sanat bakımından Batı müziğinden daha değerli olduğu, alakası yok bununla tabii ki. Bunu eliyoruz. Yabancı dil eğitimi alanların müziğin etkileyiciliğinden yararlanabileceği, yabancı dil eğitiminden bahsetmedi zaten. C'yi de eliyoruz. Müzik dinlerken sözlüğe bakmanın müzik zevkini olumsuz etkiledi. Hayır, tam tersi. Bir zahmet sözlüğe bakın diyor ki müziğe emek vermekten aciz bir dinleyici hiçbir zaman müzik zevkini yükseltemez. Yani sözlüğe bakmayanlar müzik zevkini yükseltemez diyor. Müziğe emek veren dinleyicilerin zamanla beste yapma yeteneğine kavuştuğu, beste yapmaktan da bahsetmedi. Bunu da eliyoruz. Cevabım A şıkkı. Bu parçada yazar, şairlik de yazarlık da böyle değil mi? Sözüyle şair ve yazarların aşağıdaki hangi yönünü vurgulamaktadır? Şairin yeni kitabının kapağında bir kelebek resmi var. Şairin koskoca bir ömrü 24 saate sığdırmaya çalışan canlılardan kelebeği tercih etmesi şaşırtıcı değildir. Aslında kelebekler tırtıldan kelebeğe geçtikleri gün içinde yaşarlar. Öyle ki bu sürede ağızları bile oluşmaz. Hiç beslenmeden rollerini bitirip seti terk ederler. Ama elleri boş gitmezler. Nesillerini devam ettirecek yatırımı yapıp ölümsüzleşerek ayrılırlar dünyadan. Şairlik, yazarlık da böyle değil mi? Kendilerini ölümsüzleştirmek arkadaşlar ve eli boş gitmemek, yani arkalarında bir şey bırakmak ve ölümsüzleşmek değil mi? Ölümsüzleşmek nedir? Kalıcı olmaktır, yani sürekli zamana meydan okumak, kalıcı olmak. Bakalım şimdi şairlik de böyle değil mi ya da yazarlık? Eserleriyle geleceğe kalmak, evet kalıcı olmaktan bahsetti. Cevabım A şıkkı. Toplumu yönlendiren kişiler arasında yer almaları, hayır. Kendilerini sıradan insanlardan üstün görmemeleri, yani böyle bir şey metinde geçmiyor. Yazı etkinliğini bir eğlence olarak görmeleri, eğlence olarak görüp görmediklerini de bilmiyoruz. Böyle bir şey metinde yer almıyor. Yararsız denebilecek bir etkinlikte bulunmamaları, bu da değil. Cevabımız A şıkkı.